Daha geçen sezon bitmeden Sevilla Sportif Direktörü Victor Orta, o dönem Fenerbahçe'de sportif direktörlük görevinden henüz ayrılmamış olan Mario Branco'yu aradı. Sezon başında 19,5 milyon euro ödenen Youssef En-Nesyri için 9,5 milyon euro teklif etti. Bir sezon daha beklenirse 5 milyon euroluk teklifi bile bulamayacakları tehdidini savurdu. Fenerbahçe'ye bu teklif dışında hiç resmi teklif gelmedi. Zaten bu teklif de resmileşmedi. Gelinen süreçte Faslı oyuncu Fenerbahçeli taraftarların fazla tepkisini çeken oyuncu konumuna geldi. Özellikle son maçlarda gol bulmak bir kenara, şut atamayan hatta ceza sahasına bile giremeyen bir golcü ortaya çıktı. Victor Orta, Orta'nın Branco ile yaptığı görüşmede söyledikleri akıllara geldi. O konuşmada Orta, mutsuz bir En-Nesyri'nin gelecek sezon değerinin çok daha fazla düşeceğini savundu. Fenerbahçe'nin bir sezon daha Faslı oyuncudan gerçek anlamda yararlanamaması durumunda 5 milyon euroluk bir teklif daha bulamayacaklarını iddia etti. Kaynak, Haber Merkezi.